Kaçıyoruz.
Bayılıyorum, gidiyor.
Bu video.
Doktor şey, okula sen mi götürüyorsun?
Doktor o yakın karşı.
Ha iyi.
Şey işte öğretmenin yanı evi karşı komşu. Okul götürüyor. Geliyor. E ondan sonra on iki çeyrek geçe bir daha alıyor.
Benim aga benim.
İkide öğlen yemeği çocuk.
Benim benim ya.
Evet.
Korkmayın.
E her gün ayrı şey düşünüyorsun o çocuğa Kolay değil.
Hoppa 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 hoppa. Gel dans edelim.
Her şeyi de yemiyor.
Hop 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 hop.
Üç tane üçü de yemek seçecek.
Ben küçük adamım ben.
Sabah ne yapsın?
Hop hop hop.
Her gün ayrı yemek seçer, oğlan ayrı yemek.
Oğlum küçük adam, küçük adam, küçük adam. Lan lan lan.
Hem seçme, sadece seçme.
Dans et, dans et.
Oğlan işte öğlen yemeğine gelince oğlan sabah yedide bile sabah kahvaltısını
Lay lay lay. Ana.
Zor değil.
Zor. Çok zor.
Tekrar götürüyoruz. Tekrar iki buçukta alıyoruz. E, eve geliyor, üstünü koy, üstünü değiştir, dersini yaptır. Efendim anneanneciğim. Ne?
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz.
Ne oldu Serdar, ne yapalım?
Yani yok bir şey demem.
Berberlerle tartışsın.
Yani benim işim ondan sonra kız geliyor.
Buyur komşu. Zor.
Ona da acıyorum. Bazı beşte geliyor, bazı altıda, bazı yedide, bazı sekizde. E şimdi bu ay, bu ay hep gececi çalışıyor şimdi.
Sayılar. Baksın sayılar. Dur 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 olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on ikide geliyor gece. On iki buçukta iş alıyor.
O daha zor.
Gece on bire kadar o zaman hiç anneyi görmüyor.
Daha zor.
Sabahtan veriyoruz da o da nasıl görecek sabahtan göremiyor.
On. Ay bın bın bın.
Annesi gececi olduğu halde alıp babası eve gidince bunu işte sabahleyin de o kız uykusunu fedakarlık yapıyor, alıyor onu okula götürüyor.
Alo. Alo. Takım takım. Gel gel gel. Gel aga gel. Takım. Takım gel. Gel takım. Gel takım.
Okuldan dönüyor bize geliyor kahvaltı ediyor.
Gel takım. Gel takım. Gel takım.
E ondan sonra çocuk okulda görmüyor
Senin işin zor.
Gel takım.
Zor.
annesi.
Zor.
Geliyorlar agalar, geliyorlar, geliyorlar.
Benim işim zor.
Senin işin zor da. Şimdi sen onu ihmal etme.
Allah Allah.
O öksürüğünü kesmeye bak sen onu.
Hı.
Ben sana bu kadar söyleyeyim.